Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün e, T, T, T Skibidi var doksan üçüncü bölümü çekti Virlance. Başlayarak en son e, şey gelmişti. Triple Cameraman Titan gibi bir şey gelmişti. Şu an kılıcını çıkarmıştı en son sanırım. Ve savaşa hazırlanacaktı. Kar yağıyor. Burada zaten bu Titan gibi bir şey. Titan'ın arkasında bir şey var. Böyle çok mu yapıyor? Ve evet, burada kılıcıyla saldıracak Kameraman Titan. Tabi güçlenmiş zaten. Tabi savaş olur inşallah. Güzel bir darbe. Ne oldu? Kan kanamamıştır. İlk defa saldıracak ve Kameraman Titan da saldırıyor. Ee, şu ortasındakinden, çekirdeğinden. Hangisini daha güçlü? Ne oldu? Ve burada e, adını unuttum. Burada mı beyazlaştı mı? He, Triton arkadaşlar. Titan güçlenmiş mi? Beyazlaştı ve burada silahını kullandı. Buraya geliyor demek ki. Evet, beyazlaşmış. Daha da mı güçlendi acaba arkadaşlar? Neyse. Burada kalkanı var bu arada. Bunlar niye savaşmıyor acaba ya? Burada ikisine zarar gelmedi gerçekten. Yere düştü arkadaşlar. Garip bölüm. Uzun bölüm iki dakika kırk iki saniye. üç dakika resmen. Bu da geldi. Ve Jamin geldi orada. Güçlenen Jamin. O kim? Evet, bu da geldi. Tüm güçlü olanlar geldi. Burada tuvalet var. Ben hiç anlamıyorum yani arkadaşlar. Anda bu da ışınlandı. Bunlar geldi gitti. Burada kaldı. Ben evet. Hemen tatil görüyoruz. Güçlenmiş tabii de. Burada ne oluyor? Burada kaçıyor. Orada o kadar neymiş ya? Olabilir. Bölüm bitme. Bölüm hemen hemen de bitti. Neyse arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bununla ilgili bir teori videosu gelsin mi? Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, bay bay.